Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Tuğra?
Bir dans vardı, onu yapıyorduk.
Evet. Evet.
İlk başta girişte gördünüz zaten.
Evet arkadaşlar, bugün ee, biz teminden video kapattıktan sonra bir tane video çekmiştik. Ondan sonra arkadaşlar ee, ee, bir challenge yapmak istedik. Ama o videoyu çekmedik maalesef. Bu bak şu, şu direkten şuradaki um, taşın olduğu yerden şuraya kadar çizgi çizdik. Oraya geçen kaybederdim. Emir zaten ilk başta şey oldu. Tuğra da yeter artık ben eğleneceğim dedi. Geçti. Ben, ben de köle e, kameraman seçtim. Kameraman Tuğra'yı seçtim. Köle Emir. Başlayalım Tuğra.
Ben niye şöyle oluyorum?
Başlayalım.
Evet. Emir hadi. Kö kötü kral olmayacağım, merak etme. Gel, otur yanıma. Otur otur.
Dedikten sonra Kerem'sindir.
Ee, e. <laughs> Şaka şaka şaka.
Arkadaşlar.
Tuğra ne yapayım?
Sen sen belirle, sen belirle kral değil misin?
E sen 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 bana söyleyebilirsin.
Bence başında on kere dönmesini söyleyebilirsin.
Hayır, asla olmaz. Evet, bana tut getirebilir misin? İkimiz yiyelim.
Ben ben ne olacağım? Ben senin dudumu alırım. Sizin gibi cumhuriyet ben.
Tut tut. Tuğra. Ben bugün kralım. Şaka.
Yiyebilir miyim?
Ondan sonra yiyebilirsin.
O Kerem çok güzel gözüküyor.
Bakayım.
Gerçekten kalpli aldım.
Al onu sen ye. Kalpsiz ben yerim.
Kerem.
Tuğra çek beni. Ne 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 ne. Ben Tuğra kral kral kameraman değişikliği yapacağız.
Hmm.
Ama ben kameraman olayım.
Ben.
Ama ben, ben kral olmam.
E ben olurum kral.
Tamam. Evet. Tuğra kral oldu. Emir köle.
Emir gel otur.
İstediğini isteyebilirsin Tuğra.
Başımda on kere dön.
Hı?
Başımda on kere dön.
Bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Dur. Dur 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 dur. Şimdi bir kere daha.
Bir.
İkinci oluyor bu. Dur. Tekrar.
<laughs> Ya. Çocuğu. <laughs>
Üçüncü oluyor. Dur. Tekrar.
Tuğra bırak çocuğu serbest bırak lan.
Dur.
Ben zaten kraldım.
Tekrar.
Buna, bunlar burada şey yaparken ben de tutayım bari. Timriler.
Tekrar.
Bu çok güzel.
Dur. Tekrar.
Dur. Yedi. Sekiz falan. Dur.
Dur. Tekrar.
Dokuz. Bitti.
Dur tekrar dön. Tekrar dön.
Bitti.
Dur. Tamam.
Kralımız Tuğra Efendi.
Kameraman.
Hı.
Biraz geri git öyle çek bizi.
Lan lan.
Oğlum kral benim ya, hadi git.
Oğlum bak kameramanla sen bir şey yapamazsın.
Sen kral benim.
Oğlum tut istesene Emir'den.
Emir.
Saçmalama.
Emir. Şurada ben deliyim diye bağır. Hadi.
Ben deliyim.
<laughs> Tamam. Tut iste tut.
Şimdi Galatasaray ezik de.
Hayır.
De.
Demezsen bize bin beş yüz T L.
Demezsen seni bıçakla aşağı iterim ben.
Ha?
Ne?
Neden diyor dedirtiyorsun lan, sen Galatasaraylı değil misin?
Galatasaray.
Galatasaray ezik.
<laughs> Fena.
Tamam şimdi. Pardon Galatasaray ezik değil, özür dilerim diye bağır.
Galatasaray. Neydi o?
Ezik değil, özür dilerim diye.
Galatasaray ezik değil, özür dilerim.
Adam ol şimdi.
Tuğra tut istesene çocuktan. Tut.
Emir git tuz al.
<laughs> Neyi?
Benim keyfimi bozma burada.
Tuğra.
Ha.
Ne yapıyorsun?
Oturuyor.
Otururken ne yapıyorsun?
Gerizekalı oturuyor.
Evet arkadaşlar bu Tuğra'yı dinlemeyin. At.
Hadi lan nerede kaldın?
Bir tane mi on tane mi?
Yüz tane.
Yok.
Tamam ne kadar getiriyorsan getir. Koy buraya. Şimdi kendine git.
Emir sen de.
Şimdi kendine git. Tut al. Kendin sen de yiyeceksin.
Öyle bir kral ki. Ağlaşım geldi dermişim. Böyle kral mı olur lan?
Arkadaşlar çok, çok dürüst bir kralım.
Ay kardeşim. Çocuğa dışarı. <laughs> De ki aşağı doğru işedi.
Emir.
<laughs>
Aşağı doğru işe.
Aşağı doğru işleyecekmişsin. Emir aşağı doğru işleyecekmişsin aşağı.
Ben onu hayatta yapmam.
Hayır yap. Ya da buraya işleyeceğim. Kameraya göstermeyeceğiz. Yemin ederim. Hmm. Emir hadi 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 çabuk çabuk. Dutların bitsin yap. Değil mi Tuğra? Ne saçma fikirler geliyor aklıma.
Yapacaksın ha. Tamam, başka bir görev veriyor.
Lan orada ne var?
Tek salak Emir diye bağır. Tek salak Emir diye bağıracaksın. Bağır.
Yalan senin.
Ay, yılandan kurtuldum son anda arkadaşlar. Niye? Emir şimdi git. Şuraya işe.
Kamera.
Ha.
Sana çok beğeneceğim bir görev vereyim mi?
Ha ha.
Emir'e sesini yaptırabilirsin. Sen de.
Emir. Emir.
Ne?
E, e, Emir demiri kemir diye bağır. <laughs>
Ben onu
Bağır.
Bağır. Emir demir.
Bağır lan.
Kemir.
ben onun yerine giderim.
Kafanı böyle kırarım ben. Bağır.
Ben onun yerine giderim ona göre.
Yalnız baba, Kerim baban sana kızıyor. Kamera. Hadi.
Emir. Demiri kemir diye bağır.
Bağır.
Bağıramayacağım.
Bağır.
Bağır. Kafanı kırarım bu odundan. Bağırıyor mu bağırmıyor mu?
Lan! Ne vuruyor çocuğa?
Bağırıyor.
Aa, lan çocuk öldü. Ne yaptın?
O da, o da alma olmasını bilecekti.
Tamam arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bu çocuğu öldürdü. Hemen polise şikayet edeceğim.
Hmm.
Ya.